Toz eksik vallahi dolayı. Toz duman. Çekim alanımız çok dar. Bakın. Şöyle toprak gibi
Evet burada.
Buz gibi su. Vallahi şeyin soğuklardan dolayı tadı da kaçtı. Yarın
Belli olmaz.
Doğru geliyor.
Umarım inşallah. Aramızdan yükselir. Taşlara bakalım. Belki var mı? Derenin altına giren arkadaşlar.
Tamam. Çok az bir şey kaldı yani. Ne var ne yok bunu ayrıştırma yaptıktan sonra ortaya çıkar. Belki hiçbir şey çıkmaz. Belki de 1-2 gramlık bir şeyler çıkabilir. Şu an yok gözüküyor ama hep bu tarz şeylerin içinden ben ayrım yaparaktan bulacağım. Umarım yine bir şeyler çıkar.
<clears throat> Bugün yapmış olduğumuz aramada, derede yapmış olduğumuz aramada bugün bulduklarımız bunlar. Şöyle görüyorsunuz. Görüldüğü üzere bunları alıyoruz. Şu şekil kurutuyoruz. Bunları daha ben ayrıştırma yapmadım. Bu kurumuş şekilde görüyorsunuz. Toz halinde. Böyle dikkat ederseniz küçük küçük toz halinde altın var diye düşünüyoruz. Daha ayrıştırması yapılmadı. Bu da diğer başka birisi. Küçük bir ayrıştırma yapıldı. Şöyle. Bir defa daha ayrıştırmadan geçecek o. Şöyle buradaki tabağımıza bunları döktük şöyle. Şöyle arkadaşlar. Bu kuruyacak. Kuruduktan sonra şunları da ben içinden alırım sonra. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Ufak ufak var içlerinde. Kuruduktan sonra bu daha çok belirgin hale gelecek. Şöyle çok küçük var. Dikkat ederseniz tam burada belli olmuyor ama ayrıştırmadan sonra ortaya çıkacak. Bu 3 ayrı noktaya gittim. 3 ayrı noktada almış olduğum toprak numuneleri. İçinde varsa var. Bakacağız işte ayrıştırmada ne olacak ne olmayacak. Şimdi normalde bunu başka arama yapanlar olsa dökebilir yani, hiç uğraşmayabilir. Ama ben yani yarım gram dahi çıksa emeğimi karşılamış olur. Çünkü belli bir emek sarf ediliyor buna. Yani gidilmeyecek yerlere gidiliyor. Bakılmayacak yerlere bakılıyor. Yani öyle bilgisayar başında oturup da video seyretmeye benzemez bu işler. Gerçekten zahmetli bir iş. Yani gördüğünüz gibi bu kurumuş. Böyle siyaha yakın toprakların içinde daha çok oluyor. Bu bildiğimiz çay kumu. Çay yani burada yazın kurur bu dediğim dereler.
Kışın akmaya başlar. Yani yüzyıllardır dereleri, yatakları aynı. Bu dediğim yerlerin. Bu daha çok yeraltı kaynağından çıkma olan bir derenin kumu. Bu da çay. Akarsu yani. Burada çay diye söylerler. Ya biraz daha kış olduğu zaman gerçekten yüksek, debisi çok yüksek. Bunlar da küçük derelerden bulmuş olduklarım. Yani civa temin ettiğim zaman şu anda elimde civa kalmadı. Ondan dolayı beklemede. Yani bulmak kadar bunları elde ettiğimiz şey daha sonra temin etme, bunları ayrıştırması daha zor. Epey bir emek sarf ettiriyor. Arkadaşlar, beni takip ettiğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.